Merhabalar arkadaşlar, programımıza hoş geldiniz. Ben mervan bugün yepyeni bir video ile daha beraberiz arkadaşlar. Bugün çok sinirliyim, çok hırslıyım ve acayip derecede intikam almak istiyorum. Bugün arkadaşlar Ümit'le birlikte maç yapacağız. <laughs> Ümit hoş geldin.
<laughs> Hoş bulduk hacım.
<laughs>
Ee, ben de G T A'nın öcünü almaya geldim.
G T A'nın öcünü aldı şimdi o. Kendi kanalında geldi, beni P S'te iki maçta da yendi ama buraya kadar. Bu kadar. Ben Real Madrid'i alıyorum ve arkadaşlar başlıyorum. Yani iki maç böyle ısınma olsun, bilerek kaybetmişim diye şey yapayım böyle.
Ya he he.
<laughs>
Ümit beni dağıttı demiyor da.
Ama şimdi bitti Ümit. Buraya kadardı.
Şimdi ben bir G T A'nın öcünü kendi kanalımda alayım da senden.
Buraya, buraya kadardı Ümit.
Hadi bakalım.
Gene Madrid'i mi alacaksın?
Aynen. Ama gören görmeyen de çok fark var sanır ha.
Nasıl yani?
Senin aldığın takım Barcelona şeydi yani.
Ya öyle deme şimdi ya. Ronaldo'nun çektiği şutla gidip Suarez'in çektiği şut bir değil.
Ya göreceğiz şimdi nasıl kaçırıyor göreceksin.
<laughs> Tamam, göreceğiz. Bakalım gerçekten o kadar kaçırıyor mu? Siz de arkadaşlar daha fazla böyle YouTuber kapışmaları için Ümitlisi Ümitli ile daha fazlasını istiyorsanız hepsi için aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Bakalım bugün kazanabilecek miyiz ki bence kazanacağız.
Bence ben kazanacağım.
Göreceğiz Ümit. Çok iddialısın.
Oyun şansı da yanımda.
Gareth Bale'ın zaten kondisyonu düşükmüş. Olur mu böyle iş? Marcelo'nun da düşük.
Ya işte gör gör.
Marcelo'nun neden kondisyonu düşük?
Ben öyle şeylere hiç bakmıyorum.
Kötü oynuyorlar öyle olduğu zaman.
İşte adam oradan diyor ki sende Real var.
E abi Ronaldo'nun çektiği şutu gördüm. Gömdü kaleciyi aşağı.
La oğlum zaten kaleciyle baş başa kalmışım.
Ya bırak.
<laughs> Onu da atsın artık.
<laughs> Hadi bakalım başla sen başla. <laughs>
Aynen vallahi şimdi o artistlikliği şimdi Real Madrid Real Madrid dedin göreceksin.
Göreceğiz göreceğiz. <laughs> Acayip hırs yaptım var ya, beni yendi PES'te iki kez. Yani bir de Ümit'le ilk kez PES'te maç yapıyoruz.
Aa,
Hatta FIFA'da da hiç yapmadık biz, değil mi?
aynen ilk kapışmamızı dağıttım ya.
Oo, daha ilk kapışmalar bunlar. Hoş arkadaşlar, biliyorsunuz ki ben aylar aylar uzun zamandır online oynamıyorum PES'i. Bir de PES yani fena değil şu an. Ümit'le oynadığımız zaman fazla gecikme yok. İyi oyun yani şu anda. Geçen sene bildiğiniz üzere çok acı çektik acık, e, gecikme konusunda. Hazır mısın Ümit?
Ee, siyah formalar benim.
Ben de sen morsun. Olsun.
E, çocuklara şey çocuklar bilsin diye.
Aha aynen. Mor arkadaşlar Ümit. Beyaz benim. Çok güzel. Haydi Benzema. Benzema gidiyor. Benzema bakıyor. Veriyor. Ronaldo. Bu bir.
Hadi be!
Bu bir. Cristiano I'm here diyor. Boom. <laughs> Kimin lafları kime söyleniyor şimdi? He?
Alakası yok.
<laughs> Dakika bir gol bir.
Böyle bir rezillik yok. Neyse daha yeni başladı.
Dakika bir. Daha üçüncü dakika arkadaşlar, çok hırs yaptım ben. Çok çok hırs yaptım. Bu maçı kaybetmek yok. Kesinlikle bu, bu maçı kaybetmeyeceğiz. Ne olursa olsun kazanmam lazım. Ye onu. Ye onu. Vurdurtmayın.
Hadi oğlum lan. Hadi be.
Vurdurtmayın lan. Manyak herifler.
Abi kaçan gole gelir misin?
Haydi çok güzel.
Oo.
Çok güzel ama ah koşmadı ki Ronaldo. Ah. Az daha oluyordu lan.
Ne yapıyor lan bu armut?
Vallahi bence iyi yaptı çünkü alacaktım orada. Hızlı başladık arkadaşlar. Çok hızlı başladık.
Aa, ne kadar şanslısın ya.
Rodriguez yaptı ortayı. Modric!
Oh!
Yok artık. Yok artık aman Allah'ım.
Abi. Böyle bir şey yok. Adamın oyun şansı geri döndü ya.
Oyun şansı deme. Ben sana dedim bak Real Madrid'i alırım dedim. Bak. <laughs> Ronaldo'ya güzel bir orta. Ronaldo vuramadı. Bir kez daha indirsinler onu. Ah. Ronaldo çok güzel sıyrıldı. Cristiano Ronaldo gidiyor. Ronaldo fake attım. Tamam tamam yap ortanı.
Lan.
Ah. Taç bizim. Baskımıza son sürat devam ediyoruz.
Hadi bakalım, hadi bakalım.
Ne baskı yaptım be Ümit be.
Sorun yok kanka. Geçen maçlarda da yapmıştın.
Ama bu sefer golle başladık.
<laughs> Aynen o, o gol çok kışan şey oldu ya.
Çok güzel. Gareth Bale. Bale yaptı. Benzema. Ah olmadı. Haydi Kroos indir onu. İndiremedim. Modric. Baskıya devam. Modric çok güzel çekti Modric. Modric baktı. Modric. Ah yandan orta.
Hiçbir şey olmaz.
Olsun olsun. Güzel. Aferin Modric. Aslında hiç sevmem Modric'i bize gol attığı için ama olsun.
Oha!
Hiçbir şey yok hocam.
Hocam ölek mi sakat mı kalak çarpılak mı yamulak mı ya? Ver sarıyı ya.
Ya ne sarısı hocam ya. Pepe. Şşt.
Yazıklar olsun bir sarı bile vermedi ya hain hakem.
Hiç tamamıyla bakın izliyoruz.
Şuraya bak.
Tamamıyla topa müdahale.
Ee,
Hocam bakın iki maç önce de offside olmayan bir golüme offside verdi. Kafayı yedim zaten. Yeter ha. Vallahi yeter.
Hadi beyler arka direğe aynı şekilde.
Yok hiçbir şey olmaz. Ver ileri, çok güzel. Tamam uzaklaştırmak da bir şeydir. Çok güzel be.
Al.
Çok güzel be. Haydi Cristiano Ronaldo.
Rezillik ya.
Aşağıya gördüm bomboş. Gareth Bale. Koştu Bale. Bale baktı. Yaptı ortayı. Olmadı. Biraz heyecan yaptım orada. Olmadı. Haydi Toni Kroos. Baktı içeri. Dakika yirmi bir. Orta. Rodriguez'e zor bir kafa o. Zor bir kafa out. Aa.
Oo!
Aa.
Hadi kanka ya.
Aa. Oo, çok yakındı.
Ronaldo sen nasıl bir cinsin ya?
Çok yakındı. Ronaldo çok güzel bir cins. Ronaldo'ya laf yok bir kere. Ronaldo.
Ulan ne kadar ballısın Mervan.
Ya yapma şöyle şeyler Ümit.
İki oldu iki.
<laughs> Yapma şöyle şeyler Ümit yani.
Bir daha yeni iki top bir de şimdi.
Ah. Öyle deme, ben daha atacağım gol. Daha bitmedi yani. Ah.
Abi adam ne kadar şanslıydı ya.
Yapma yapma dur. Maç daha yeni başladı.
Lan.
Oo, alsana şu topu. Aa, kaçıyorlar toptan. Aa, ne oluyor? Oyun oyun coştu. Oyun sakin ol.
Ya be.
Oyun sakin ol.
Hep sende coşuyor zaten. Evet Ronaldo'nun adını bile <laughs> duyamıyoruz.
Sanki sen de duyuyoruz.
Demek işte demek ki o kadar aşırı değilmiş.
<laughs> Dur bak birazdan duyurtacağım ben sana. Bekle.
Lan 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 lan.
Bekle bekle.
Yine kendi hatam ya.
Bekle bekle. Bekle. Hayır.
Kaleci. Adamsın.
Oo! Keşke.
Adamsın.
Keşke pas vermeseydim. Neden pas yaptım o kadar fazla?
Biliyordum orada öyle yapacağını. Hadi oğlum.
Ah. Ya vermeyin şöyle açıklar işte. Vermeyin şöyle açıklar. Tamam, hiçbir şey olmaz buradan.
Hadi.
Hayır ya. Hayır ya.
Hadi Rodriguez.
Hayır ya.
Aa, nasıl ya?
Abi yapmayın şöyle saçma saçma hatalar ya.
Baba bunlar nasıl dokunuyor ya?
Aa. Ama böyle de hata yapılmaz ki. Adam adam hadi. Öbürüyle. Ah.
Hadi Ronaldo. Aa, aa.
Bu yakındı.
Aman Allah'ım.
Bu yakındı. Çok güzel bir kontratak yakaladık. Benzema.
Yok.
Benzema ya. Benzema. Ah ulan. Ah ulan.
Ulan ulan ne kadar ballısın Mervan be.
Diyene bak diyene.
Ronaldo baş başa kaldı.
Ronaldo. Ronaldo. Cristiano Ronaldo gidiyor. Çizgiye kadar indi, yaptı ortaya, kaleci yumrukladı.
Kaleci.
Gelişine bir tane vurursa. Yok artık. Ne güzel bir şut o.
Abi o değil de.
Ah. Haydi Bale. Bale. Ah olmadı.
Hiçbir şey olmaz oradan.
Sev, sevdiği pozisyonlar Bale'ın sol ayağıyla ama olmadı.
Hiçbir şey.
Hiç, hiçbir şey olmaz oralardan.
Hadi.
Oralardan hiçbir şey olmaz. Çok güzel.
Keşke topu durdursaydım be.
Çok güzel. Arkadaşlar bu maç bizde olacak. Bir tane direkt atmakla kalmayacağım. Ya. Ya oynayan biziz. Şut atan da biziz.
Ya he.
Şut atan da biziz. Pozisyona giren de biziz.
He.
İki pozisyon verdik.
Şansa bir tane gol attın.
<laughs> Aha, şansa dedi. Fıstık gibi oynadım lan. Gördüm onu, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Çok güzel. Be lan lan oyunu aşağı attım. Oyunu aşağı attım. Hah. Ya hayır, pozisyonu kaçırdık ya, neyse.
Ne yaptın?
O şeye bastım, PlayStation tuşuna bastım yanlışlıkla. Of.
<laughs>
Of ya. Orada var ya Benzema yatacaktım, kaçırdım pozisyonu.
Lan.
Çok güzel. Gareth Bale.
Ay be abi bak.
Bale. Of. Sağından atıp solundan geçti Bale. Bir tane daha geçti Bale. Bale. Aman Allah'ım.
Oha artık be.
Aman Allah'ım. Aman Allah'ım.
Aman yarabbim. Abi adamdan gani gani bal damlıyor. Flash T V'yi geçti ya.
<laughs> Abi hala bal diyor hala.
Ulan üç defa topu alamadı benim armutlar.
Bak bak.
Şuna bak.
Sağından attı solundan geçti.
Şuna bak.
Bir çalım daha tam yine derine. Gareth Bale. Sen kimsin ki? Ben Ümidi the Babo'dan değilim. Mervan T'denim dedi. <laughs> Allah'ım ne güzel bir çalım.
Bak. Şurada alamadı. Vay armut vay.
Abi ne çalımlar ne çalımlar. Üstüne muhteşem bir şut. Dedim. Bir kez daha denedim bunu, dedim ki Bale'ın sevdiği pozisyonlar bunlar dedim. Ve söylediğim şey tuttu. Haydi Cristiano Ronaldo, bastırdıkça bastırıyoruz. Bastırdıkça bastırıyoruz. Haydi oğlum, kazanacağız bu maçı, kazanacağız. Geçirme lan onu.
Hadi oğlum.
Tamam, çok güzel çok güzel çok güzel. Ay, hiç yani hiç. Tamamıyla top, topu alırken düştüm. Ya Benzema.
Hocam.
Aha aha aha.
Ağrıyor hocam ağrıyor.
<laughs> Kaçın oğlum.
Yani bu kadar bu kadar olmaz ya, deplasmandayız diye bu kadar baskı yeter ya.
Hop! Ah be! Hakem korner değil mi? Korner mi?
Bu kadar baskı olamaz hakem tarafından ya.
Hiçbir şey yok. Ya asıl korner bu ya. Haydi bakalım arkadaşlar.
Hadi bakalım.
Değişikliklerimizi yaptık. Görelim bakalım ne yapacağız. Tehlikeli geliyorlar.
Haydi değil.
Ama içeriği çok güzel tuttuk be. Bravo. İşte defans böyle yapılır. Bale hareketlendirdim. Bale kaçar mı? Gelir mi Bale'a?
Alırız onu, alırız lan.
Çok güzel be. Bir daha lan al işte be. Top benim önümde. iki sıfır iki. Ümit. Bu da üç olsun. Hayır.
Hayatta, hayatta bir şey olmaz ondan.
Ah. Olmadı, olmadı.
Lan!
Çok güzel.
Oğlum kime çarptı orada da top gitmedi ya?
Çok güzel. Al onu be.
Bak.
Adamsın be. Haydi Gareth Bale.
Yok ya.
Bale bıraktı.
Bizimkiler şok oldu ya.
Bir daha bıraktı. Yaptı içeri Bale. Bir kafa gelir. Bir tane daha. Ah ulan. Tamam, Ronaldo da, Ronaldo da. Alamadı. Bir göğüs kontrolü orada var ya.
Oha! Hocam biz oynamayalım ya.
Ronaldo. Ah. <laughs> Ya ama Ümit her şeye oha diyorsun ya. Gördüm onu. Kapatın önünü ya. Hayır.
Hadi. Oha hadi.
Hayır ya.
Ah! Ah!
Oo! Oo!
Allah bu çocuğun her yerinden bal damlıyor ya.
Bu buna buna bir şey diyemem.
Lan ne oldu orada?
Morata'ydı galiba o.
Armut oğlu armut.
Evet, Morata. Aşırı derecede tersine geldi. Sol ayağına geldi Morata'nın.
Boş kaleye atamadı armut oğlu armut.
Vallahi ben ben de oyunu sokmuştum Morata'yı, korktum şu an. <laughs> Oy! Ah be! Çok güzel sıyrılmıştı Ronaldo. Oo! Hoca!
<laughs>
Hoca! Hoca! <laughs> Rakip çirkefleşti.
Hocam bilerek yapmadık be.
Rakip çirkefleşti.
Bilerek yapmadık be.
Yapma Allah aşkına ya.
Ronaldo önüme çıktı lan, ben Isco'ya kayacaktım.
<laughs> Ya yapma ya Ümit ya. Dur şimdi ben buradan Ro- Bale'la mı vurayım, Ronaldo'yla mı vurayım? Abi Ron
Ya be vurursun he.
Abi Ronaldo'nun şeyi çok düşürülmüş. Free kick'i çok düşürülmüş. Haydi bakalım Bale. Hop! Oh! Fena değil, fena değil. Knuckleball denedim, olmadı. Cristiano Ronaldo. Ronaldo bir çekti. Bir kez daha çekti Ronaldo, muhteşem çalımlar. Ama yandan gene çok açtı. Gene çok açtı Ronaldo. Şu hızlı koşu tuşu var ya, beni çok korkutuyor. Hayır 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 hayır. Ka- hayır kaybetmeyin onu.
İşte bu.
Kaybetmeyin. Çok güzel tuttuk be.
Hadi be.
Gene tuttuk.
Hadi.
Hayır. Bu golü yemeyeceğim lan. Hiçbir şey olmaz. Ya ama
Hadi be Morata. At artık da bari gurur golümüzü atalım lan.
çelmemesi lazım sanki. Tutardı eliyle ama tutardı be.
Lan yuh.
Haydi alan savunması yapalım birazcık.
Yuh artık. Evet güzel orta. Güzel orta.
Ama çizgiden hop adamsın Keylor Navas.
Allah'ım. Allah'ım bu iki.
Ve maç maç burada bitiyor.
Bu iki. Ulan maçın hakkı iki iki idi be.
Yapma yapma, çok kaçırdım ben, yapma.
Yemin ediyorum boş kaleye Morata atamadı. Ronaldo boş kaleye kornerden atamadı.
Şimdi bir dakika, Ronaldo'nunki boş kale değil bir. O ikinci boş kaleye kaçırmana bir şey diyemem ama görelim bakalım.
Aman Allah'ım maçın hakkı var ya en kötü iki birdi.
Ama normal hakkı beraberlikti yani.
Hayır, kesinlikle ben bir gol daha atmalıydım.
Puh.
Ke- kesinlikle atmalıydım yani.
Lan benim kaleyi bulan şutum daha fazlaymış. Utan utan utan.
<laughs> Allah Allah.
<laughs>
Benim toplamıştım daha fazla. Kaleyi bulmadı diye ben mi suçlu oldum?
Lan kaleyi bulan şutun üçün ikisi gol oldu. Lan ben var ya nasıl bu maçı yenildim be.
<laughs> Ümit, Ümit.
Arkadaşlar Mervan oyun şansı Mervan'ın kanalındaydı.
<laughs>
Bakalım ikinci maç geliyorum.
İkinci maçta görüşürüz arkadaşlar. Ben iki part halinde yükleyeceğim videoları. Bu bir part, öbürü iki part olacak. Orada görüşmek üzere. Bu videoda olay videoda like atmayı unutmayın. İkinci part, ikinci maçta görüşürüz arkadaşlar. Hoşçakalın. Bye bye.